Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Erkenci Kuş dizisinden bir araya gelen ünlü oyuncu Can Yaman ve Demet Özdemir'den harika fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, çok özel kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için yeni kareleri bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve yepyeni karelerle, yepyeni haberlerle yine görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizler de Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den oldukça güzel kareleri görmüş olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.